Evet, herkese merhabalar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu biliyorsunuz K P S S iki bin yirmi beş yapıldı. K P S S iki bin yirmi beşteki vatandaşlık sorularını şöyle bir inceleyelim dedim. Onun için yayını açtım. Şimdi yayını paylaşmadan önce, yani soruları paylaşamıyoruz biliyorsunuz. Ben buradan okuyacağım. Açıklamalarını da ona göre yapacağız. Şimdi kırk altıncı soruyla başlıyoruz. Diyor ki bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre oy hakkı ile ilgili olarak öncüllü bir soru verilmiş. Diyor ki hangisi doğrudur diyor. Hangisi ve hangileri doğrudur diyor. Askeri öğrenciler oy kullanamazlar. Birinci öncül bu. Askeri öğrenciler biliyorsunuz arkadaşlar oy kullanamıyorlar. İkinci öncülümüz silah altında bulunan er ve erbaşlar oy kullanabilirler. Yanlış. Silah altında eğer er ve erbaşsanız, bedelli olarak askerseniz siz oy kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Oy hakkınız yok. Burada kullanabilirler demiş ikinci öncül. O yüzden bu öncülümüz yanlış. Birinci öncülümüz doğruydu. Askeri öğrenciler oy kullanamaz. Bu doğruydu. Üçüncü öncülümüz de diyor ki taksirli suçlardan hüküm giymiş olan ceza infaz kurumlarındaki hükümlüler oy kullanamazlar. Arkadaşlar bu da yanlış. Taksirli suçtaysa oy kullanabiliyorsunuz. Eğer kasıtlı bir suçtan dolayı hüküm giymişseniz oy hakkınız yok. Ama taksirli dediği için burada hükümler oy kullanamazlar diyor. Yanlış. Taksirli ise oy kullanabilir. Yani cevabımız yalnız bir olacak. Basit bir soruydu ama karıştırmaya müsait bir soru. kırk yedi. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre mülkiyet hakkı için öngörülen tek sınırlama nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şıklarda genel sağlık, kamu güvenliği, milli güvenlik, kamu düzeni ve kamu yararı var. Basit bir soru gibi görünüyor. Yani bunu genel sağlık olmaz biliyorsunuz. Kamu güvenliği, milli güvenlik, kamu düzeni de olmaz. Tek, tek sadece kamu yararı için mülkiyet hakkı kısıtlanabiliyor değil mi? Cevabımız Edirne. Yani kamu yararı olacaktı. kırk sekizinci sorumuz. Hangisi diyor altı yüz elli yedi sayılı devlet memurlarında düzenlenen disiplin cezalarından biridir? Arkadaşlar beş tane disiplin cezamız vardı. Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve memurluktan çıkarılma. Daha önceki yıllarda hangisi değildir diye sormuştu. Cevap görevden uzaklaştırma olacaktı. Geçmiş yıllarda böyle bir soru gelmişti. Bu senede hangisi biridir diye soruyor. İşte şıklarda idari para cezası, müsaade, görevden uzaklaştırma var yine. Tabii ki atlamadık ona. Kademe ilerlemesinin durdurulması olacaktı cevabımız. Gayet basit bir soruydu. Bence bütün arkadaşlarımız bu soruyu yapmıştır.
kırk dokuzuncu soru. Diyor ki kanun teklifi hangisine ilişkin kanun teklifi milletvekilleri tarafından verilmez diyor. Burada cevap bütçe ve kesin hesap olacaktı. Bütçe ve kesin hesabı biliyorsunuz Cumhurbaşkanı verir. Diğer şıklara bakalım. Anayasa değişikliği, genel ve özel af, mahkemelerin görev ve yetkisi, kamu tüzel kişiliğinin kurulması. Yani bu soruda bence bütün arkadaşlarımızın yaptığını düşünüyorum. Çok bariz bir şeydi zaten. Bütün ders kitaplarında da var zaten. Cevap bütçe ve kesin hesap olacaktı. Bunu milletvekilleri değil Cumhurbaşkanımız veriyor. ellinci soru. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre T B M M Başkanı'nı göreviyle ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan sıfatıyla yargılama görev ve yetkisi aşağıdakilerin hangisine aittir? Arkadaşlar bu soruda çok basit bir soru bence. Cevap Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu olacaktı. Ama şurada küçük bir detay vereyim. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı şıkkı var. Bunu atlamamanız gerekiyordu. Çünkü savcılık makamını sormamış. Bakın dikkat edin. Yargılama görev ve yetkisi. Savcılık makamını sorsaydı cevap Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gidebilirdiniz. Ama bu soruda çok açık bir şekilde Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu olacaktı. Dipnot olarak bir şey daha söyleyeyim. Bireysel başvurulardaysa bölümler. Yüce Divan'da olursa ne diyoruz? Genel kurul bakıyor. Bireysel başvuruları da sorabilirler ileride belki. Anayasa Mahkemesi'nin neyi? Bölümler bakıyor. Doğru mu? Gayet güzel. Bu da basit bir soruydu bence. elli bir idare hukukuyla alakalı aşağıdakilerin hangisi mahalli idarenin organlarından biridir? Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Yer yönünden yerel, hizmet yönünden yerel diye ayırmıştık. Yer yönünden, hizmet yönünden. Bu yer yönünden yerel yani mahalli idareleri de belediye, il özel idare ve köy diye ayırmıştık. İl özel idarenin içinde de ne vardı arkadaşlar? İl encümeni vardı. Şıklarımızda da zaten il encümenini vermiş. Diğer şıklar ilçe müdürü, kaymakam, ilçe idare kurulu, il idare şube başkanları. Bunlar tabii ki de mahalli idarenin organlarından değil. Biliyorsunuz İl Genel Meclisi de neyin içinde? İl özel idarenin içinde. Dipnot olarak bunu da söylemiş olayım. İl özel idaresi de İl Genel Meclisi de İl Özel İdaresi'nin içinde. Cevap il encümeniydi. Bence yine bunu çoğu arkadaşımızın yaptığını düşünüyorum idare hukukuyla alakalı. Yetki genişliği sorusu var. Yine idare ile alakalı bir soru. Bunu da defalarca çıkmış bir sınav sorusu yani. Bunu da bence çoğu arkadaşımız yapmıştır. Öncüllü bir soru. Hangisi doğrudur demiş. Demiş ki bir bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda açıkça yer alır. Doğru. Açıkça yer alır. İki, yalnızca il idaresi bakımından uygulama alanı bulur. Ne demiştik? Vali il. Vali il. Değil mi? Öyle anlatmıştık. Kaymakam yok. Kaymakama yetki genişliği yok. Vali il. Vali il. Tamam. Bu da doğru. İkinci öncülümüz de doğru. Üçü de demiş ki valilikte devlet tüzel kişiliğine ayrı bir kamu tüzel kişiliği kazandırır. Alakası yok. Alakası yok. Cevabımız bir iki olacaktı. Bence yine bütün arkadaşlarımız bunu yapmıştır. elli üç.
on altı yaşını doldurmuş erkek veya kadının olağanüstü durumlarda ve pek önemli bir nedenle evlenmesine izin verme yetkisi hangisine aittir? Arkadaşlar bu da mahkeme olacak. Zaten bu da aslında basit. Hani nüfus müdürlüğü, başsavcılık, evlendirme memurluğu, kaymakamlık gibi şıklar, diğer şıklar bu. Ama cevap yine bariz. Aile mahkemesi olacak. Biliyorsunuz olağan on yedi, olağan evlenme yaşını sorarsa on yedi. Olağanüstü evlenme yaşı on altı idi. Ama on altı için ne lazımdı? Mahkemenin izin vermesi lazımdı. Bunu sormuş zaten. Yine basit bir soruydu bence. İnsanımız yapmıştır. Son soru. Son soru uzun gibi gözüküyor ama aslında son soru da basit. Çünkü o da çok anlatılan bir konu. Hatta haberlerde falan bazen görüyoruz değil mi? Yargıtay İçtihadı Birleştirme Kurulu kararı gibisinden Danıştay İçtihadı Birleştirme Kararı. Bunlar demiş ki hukuk fakültesi öğrencisi İpek incelediği bir kararda içtihadı birleştirme kararları bağlayıcıdır ifadesini görüp ve hakim olan amcası Batuhan'a içtihadı birleştirme kararlarının ne olduğunu sorar. Batuhan demiş ki benzer olaylarda hakimi bağlayıcı özelliğe sahip hukuk kaynaklarından biridir. Yani arkadaşlar içtihadı birleştirme kararı İ B K bunlar bağlayıcıdır. Yani mahkeme uymuyorum diyemez. Yani Yargıtay kararıysa e, mahkeme uymuyorum diyebilir. Ama içtihadı birleştirme kararıysa buna uyulması gerekiyor değil mi? Bu asli kaynaklarımızdandı. Zaten onu söylemiş. Benzer olaylarda hakim bağlayıcı özellik. Bunu kastetmiş. Bunu da iki şey verebiliyordu. Danıştay ve Yargıtay verebiliyordu. Diğer şıklara bakarsak H S K, T B B demiş mesela. Asliye Ceza, Asliye Hukuk, Cumhurbaşkanı, Adalet Bakanı. Yani şıklar da aslında çok alakasız şıklar. Yani Danıştay, Yargıtay'ın olduğu tek şık o. Yani bunu da bana kalırsa birçok arkadaşımızın doğru yaptığını düşünüyorum. Zaten derslerde falan sürekli anlatılan bir konu. Hatta dersleri geçtim, normal gündelik hayatta da karşı, karşımıza çıkan bir konu arkadaşlar. Yani baktığımız zaman elli dört, dokuz tane sorumuz çıkıyor malum. elli dört dedik, içtihadı birleştirme. Basit bir soru dedik. Aile hukukuyla alakalı aile mahkemesi yine basit. Yetki genişliği, idareden, idareden bu arada çok çetrefilli sorular yoktu arkadaşlar. üç soru vardı. Devlet memuru, yetki genişliği, bir de ne demiştik? Mahalli idare. Yani üçte üç idare biraz zor bir konudur biliyorsunuz. Ama üç soru da gayet basitti. Onun dışında Yüce Divan bence bütün arkadaşlarımız yapmıştır. Bütçe ve kesin hesap zaten Cumhurbaşkanı verdiğini de bence arkadaşlarımız biliyordur. altı yüz elli yedi devlet memurları zaten her sene çık-, her sene çıkmasa da bilinen bir konu. Disiplin cezaları sürekli anlatılan bir konu. Belki şu mülkiyet hakkına öngörülen tek sınırlama nedeni burada belki kamu güvenliğine, kamu düzenine arkadaşlarımızın kafası karışmış olabilir. Ben bir tane zor soru olarak bunu kabul ediyorum arkadaşlar. Bunun dışında diğer o oy hakkı sorumuz da yine dediğimiz gibi askeri öğrenciler kullanamıyor. İşte ererbaşlar yine kullanamıyor. Bu da bilinen bir soru. Bana kalırsa Ya full ya da bir yanlış idealdir. Bir yanlış da dediğim gibi o mülkiyet hakkında belki kafası karışmış olabilir arkadaşlarımızın. Çünkü biliyorsunuz sınavın yoğunluğu, işte sıcaklar vesaire nedenlerden dolayı. Onun dışında ben dokuzda sekizin en az dokuzda sekiz yapıldığını düşünüyorum. Siz de yorumları alta yazabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Geçmiş olsun.